Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere Philips'in HD kaçtı? Bugün sizlere Philips'in HD7459 modelli filtre kahve makinesini inceleyeceğiz. Evet, kutumuzun açılışına geçebiliriz. Elimizde Philips'in çok güzel bir kahve makinesi var. Şurasında Türkçe lezzetine doyum olmayan kahve yazıyor. Birçok dilde açıklamasını yapmışlar. Burada en iyi lezzet deneyimi için aroma karıştırma özelliği, önceden ayarlanabilir zamanlayıcısı varmış. Burada akıllı su seviye göstergesi, otomatik kapanma olduğunu söylüyor ve burada da damlama önleyici olduğunu söylüyor. Evet, kutumuzu hemen açıyorum. Burada yani bir takım şeyler var. Kahveyi nasıl yapabileceğinizi gösteriyor. Şurada anlattığı kadarıyla önce filtreyi ıslatın diyor. İçine koyun. Suyunu kenardan koyun. Kahvenizi içine dökün. Potunuzu koyun. Fişini takın. Ayarlayın. O kendisi şey yapsın. Ayarladıktan sonra bitiyor. Sonra tekrardan üstünde kalan fazla suyu eğer varsa boşaltın ya da bitirdikten sonra bitirin diyor. Dökün diyor yani. Güzel bir kutulama olmuş. Gayet sağlam duruyor. Kenarlarını şöyle kapatmışlar. Biz de sizinle beraber açıyoruz ilk defa. Burada bir sürü garanti belgesi, kullanma kılavuzları birkaç dilde ve nasıl yapmanız gerektiğini söyleyen fakat bizim asla okumayacağımız broşürler, kitapçıklar var. Onları hemen yerine koyuyorum ve kahve makinesinin tanıtımına başlayabiliriz. Her birine ayrı ayrı poşetlemişler. Bakın kenarına böyle güzel patpatlar koymuşlar. Büyük büyük baloncuklu. Çok şık duruyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Poşeti çıkaralım. Kutumuzu kenara atalım ve yine böyle geçelim. Makinamız burada. Şöyle 1 metre kadar bir kablosu var. İçini buradan açıyoruz. Burada kahve ölçekleyici var. İçerisinden çıktı yine. Damlatma önleyici dediği mekanizma bu.
Suyu buradan dolduruyoruz. Zamanlayıcısı burada. Kahve makinesini şöyle koyduğumuzda olacak. Şimdi isterseniz mutfağımıza geçelim ve kahvemizi demlemeye başlayalım. Evet, öncelikle şu çıkarılabilir filtre haznesini ve pot kısmını güzel bir şekilde yıkadım. Şimdi içerisine böyle dolu dolu su koyuyorum. İçme suyu kullanıyorum, çeşme suyu değil. Kireçlenme olmaması için. Ve bunu temiz olsun diye. Yani bunu yapmayı yapın ya da yapmayın demiyorlar kesinlikle. Ama ben yapma taraftarıyım. Temiz olsun diye bir tur şöyle boş çalıştıracağım. Play'e basıyorum. Şurada play tuşu var, görüyorsunuz. Ona bastım. Ve su ısınıp yavaş yavaş kendi kendine çalışmaya başlayacak. Sesi duyuyorsunuz. Yavaş yavaş su ısınıp içine akmaya başladı. Bu sayede boruları, içindeki mekanizması temizlenecek diye umut ediyorum. Ondan sonra daha sağlıklı, en azından gönlüm rahat olacak, içim rahat olacak ve temiz bir şekilde içeceğim. Tam 7 dakikada suyu buraya kadar doldurdu. Yani bu suyu tam 7 dakikada ısıttı. Demek ki 7 dakika içerisinde ortalama kahve yapıyor. Bayağı sıcak suyu şu anda. Bunu ikinciye yapıyorum. Ben ikinci tur döndürdüm. Yani iki kere boş temizleme yaptım. Şimdi kahve yapımına geçebiliriz. Hemen basit olarak kahve yapımını size göstereceğim. Şöyle bir 4 numara filtre kahve kağıdım var. Bunu her yerden bulabilirsiniz. Bir sürü farklı markası var. Benimkisi Almanya'dan geldi. Onu hemen şöyle lavaboda bir ıslatacağım. Hemen sıcak suyla şöyle bir ıslatıyorum. Kokusu çıksın diye. Daha sonra bunu haznenin içerisine şöyle güzelce oturtuyorum. Hatta onu da şöyle yakından göstermek isterim size. Şöyle güzel bir şekilde hazneye oturttum. Gördüğünüz gibi. Kağıdımı sıcak suyla ıslattım. Sıcaklığını korusun diye. Bir de kağıdı ıslatmak için uğraşmasın. Şöyle Jacobs'un yine yurt dışından gelen güzel aromatik bir kahvesi var. Bunu kullanacağım ben. Siz yine farklı kahveler alabilirsiniz. Hazır çektirebilirsiniz kahvelerinizi. Kahve dünyasında, Starbucks'ta işte artık hangisini seviyorsanız. Ki ben kahve dünyası tercih ediyorum çoğunlukla. Bir fincan için şöyle bir dolu silme kahve koyuyorum. 2 fincan yapacağım. 2 silme kaşık koyuyorum. Bu kaşığı çok güzel olmuş. Bazılarında çıkmıyor bu kaşık. O yüzden bunu da tercih etmemizin sebeplerinden biri oydu. Lösev bardağımla 2 fincan su koyacağım. Burada enerji verimliliği için yapacağınız kadar su koymanız hem daha az masrafa yol açacak size.
Hem de suyunuzu, elektriğinizi, her şeyinizi daha verimli kullanmanızı sağlayacak. Şu an makinem açık. Su ısınıyor. Aslında başladı çalışmaya. Fakat şu hazne, yani şu kapağı kapatınca bu tarafa doğru dönüyor ve kahveyi demlemeye başlıyor. Şu an kapağımız açık olduğu için içerisinde dönüyor. Kapağımı kapattığım an kahvem demlemeye başlayacak. Şöyle bakın. Evet, kapağımızı kapattık ve demlemeye başladı. Bir şey değil mi? Çok güzel kokuyor. Kokusu harika. Gayet sıcak. Bu tarz ürünlerin sorunu şu oluyor çoğunlukla, yorumlardan okuduğum kadarıyla ısıtmıyor diyorlar. Kahvemizi soğuk içmek zorunda kalıyoruz diyorlar. Firmalar da şunu tavsiye ediyor. Kahvenizi damıttıktan sonra, pişirdikten sonra bir 5 dakika bekleyin. Kahveniz altta ısınmaya devam etsin diyorlar ama ben beklemediğim halde dumanı görüyorsunuz şu anda. Kahvem gayet sıcak. Tadını beğendim. Bildik. French Press'te yaptığım gibi tadı. Yani bir farkı yok. Çok memnun kaldım makineden. Makinenin daha bir sürü özelliği var ama video uzun olmasın diye onları şimdi bahsetmem. Bunu kısa bir tanıtım olarak görün. Daha sonra programlanmasını falan da belki gösteririm size. Çünkü zaman ayarı var. Zaman ayarını yapıyorsunuz. Sabahleyin kahveniz hazır. Kahvenizi hazır olarak uyandığınızda alıyorsunuz. Çok güzel özellikleri var. Ben ilk bakışta makineyi çok beğendim. Çok kaliteli duruyor. Plastik kalitesi, cam kalitesi çok iyi. Kahveyi çok sıcak verdi. Hızlı yapıyor. Çok pratik, çok kullanışlı. Almak isterseniz markasının tam ismini ve ürün linkini de videonun açıklama kısmına koyarım. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.